Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle WordPress kategori ekleme nasıl yapılır? Bunun hakkında genel bir bilgi vereceğim. Ee, öncelikle WordPress'te kategori eklemek için e, WordPress arayüzüne erişmemiz gerekmekte. Ardından yazılar sekmesinden kategoriler seçeneğine tıklayarak yeni bir kategori ekleyebilir veya var olan kategorilerinizi düzenleyebilirsiniz. Ee, bunun için adımlar şu şekilde ilerliyor. WordPress'te e, kullanıcı arayüzümüze geliyoruz. Ardından yazılar sekmesine tıklıyoruz. Açılan pencereden alt sekmelerden kategorileri seçerek yeni bir kategori ekleme işlemi yapabiliyoruz. Örnek bir kategori ekleyelim sizlerle birlikte. Örneğin teknoloji bir web sitemiz var ve e, teknoloji içerikli genel bir kategori oluşturmak istiyoruz. Onun için isim kısmına teknoloji yazıyoruz. Bu kısa isim denen, denilen kısım U R L'de görünecek kategori ismidir. Örnek verecek olursak şuradan bir kategori açalım. Kategori slash grafik tasarım tarzında bir kategori oluşturmuşuz. Teknoloji içerikli, burayı boş bırakabiliriz. Kendisi zaten otomatik çekecektir burayı. Ebeveyn kategoride genel bir kategori olduğu zaman buradan alt kategori olarak seçebilirsiniz. Ardından zaten var olan bir teknoloji kategorimiz varmış bizim. Açıklama kısmını kesinlikle boş bırakmıyoruz. Teknolojiye dair örnek şurada zaten hazırda tuttuğumuz bir kategori açıklaması var. Bunu hemen ekleyerek yeni kategori ekle diye kayıt edebiliriz. Ardından örnek vereceğim. Kategorimizi oluşturduk. Teknolojinin altına alt kategoriler oluşturmak istiyoruz. Bunun için de teknolojinin altında örneğin telefon, cep telefonu, yine kısa ismi boş bırakıyorum. Buradan ebeveyn kategorisi olarak teknoloji seçiyorum. Ardından açıklama kısmına teknoloji, cep telefonları sorunları, cep telefonu güncellemeleri ve fiyatları hakkında bilgiler gibi bir alt kategori açıklaması açıkla, e, yazabiliriz. Daha sonra yeni kategoriye ekledikten sonra gördüğünüz gibi cep telefonu yanında bir tire işareti oluştu. Bu da teknolojiye bağlı bir alt kategori anlamına geliyor. Zaten buradan gördüğünüz gibi kategori, teknoloji, cep telefonu olarak düzenlenmiş durumda. Bu işlemi tamamladıktan sonra örnek verecek olursak yine web sitemize giriş sağlayalım. Yukarıda bulunan U R L kısmında bu kategori kısmı, e, atıyorum sizde daha farklı bir isimle oluşabilir. Yani, e, U R L link yapısı farklı olabilir. Bunu düzenlemek için de genel ayarlardan buradan kalıcı bağlantılar kısmına geliyoruz. İlk önce şunu göstereyim. Kategori temeli kısmı var ve etiket temeli kısmı var. Bunları buradan Türkçe bir şekilde güncelleyebilirsiniz. Yani burada farklı bir şey yazabilir size. Siz bunu kategori olarak güncelleyebilirsiniz. Bu arada bu kısma değinmişken genel ayarlar kısmından E, kategorinizin U R L'leri, yani site içerisindeki paylaştığınız yazıların U R L'lerini güncellemek adına yine genel ayarlar kısmından kalıcı bağlantılara tıklayarak buradan yazı ismini seçerseniz anlamı bozulmayan U R L yapısı oluşacaktır. Örnek şuradan bir yazı içi gösterelim. Gördüğünüz gibi site adı artı yazı ismi olarak şeklinde geliyor buraya. Domain artı yazı ismi şeklinde link yapısı tamamlanmış durumda. Evet arkadaşlar, adımlar bu şekildeydi. İzlediğiniz için teşekkürler. Eğer bu videoya daha ayrıntılı bir şekilde okumak, yani web sitemizden incelemek isterseniz aşağıya linki bırakıyorum. Oradan inceleyebilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. İyi günler.